Anlatın bakayım yokluğumda neler döndü?
Komiserim bir insan kaçakçılığı işi var. Dallı budaklı bir iş.
İnsan kaçakçılığıyla organ kaçakçılığını birleştirmişler abi.
Garibanı organ karşılığında mı kaçırıyorlar?
Aynen komiserim.
At onu sepete, çıkışta bakacağım.
Emredersiniz.
Ne haber lan Mehmet?
Eyvallah komiserim.
Oh be! Ne güzel değil mi lan ha? Şşş. M K C'siz hayat.
Acil kodlu bütün ekiplerin dikkatine. Cumhuriyet Savcısı Lokman Kozancı'ya lojmanı önünde silahlı saldırı. Bütün ekiplerin dikkatine. Cumhuriyet Savcısı Lokman Kozancı'ya lojmanı önünde silahlı saldırı. Saldırganlar Sarıyer istikametine kaçış halinde. Tekrar ediyorum. Saldırganlar Sarıyer istikametine kaçış halinde. Saldırı yapan araçlar Köprücük Mahallesi'nden çalıntı araçlar. Fişek Ekrem'in adamları bunlar. Tekrar ediyorum.
Ekrem.
Saldırganlar büyük ihtimalle Fişek Ekrem'in adamları. Acil kodlu bütün ekiplerin dikkatine.
Fişek Ekrem. Yine mi hortladın lan?
Ağır Ceza Hakimi Mevlüt Dinç'in aracı seyir halinde çapraz ateşe alındı. Kağıthane T E M bağlantısında destek bekleniyor. Tekrar ediyorum. Ağır Ceza Hakimi Mevlüt Dinç'in aracı seyir...
Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. İstanbul'da bu sabah saatleri sıcak geçiyor. Ajanslara aynı anda iki saldırı haberi düştü. İlki Cumhuriyet Savcısı Lokman Kozancı lojmanının önünde silahlı saldırıya uğradı. Savcı Kozancı'nın hafif yaralandığı saldırıdan sonra yine sabah saatlerinde Ağır Ceza Hakimi Mevlüt Dinç'in aracı seyir halindeyken kurşunlandı. Emniyet güçleri her iki olayla ilgili araştırmalarını sürdürürken saldırganların izini kaybettirdiği gelen bilgiler arasında.
Vay arkadaş. Kimsiniz ulan siz ha? Kimsiniz?
Emniyet muhabirlerimizden gelen bilgi ise saldırının ortak noktasının dün öğle saatlerinde cezaevinden çıkan Ekrem Kuzgun olduğu şeklinde. Suç işlemek amacıyla organize şebeke kurmaktan sekiz yıldır cezaevinde bulunan Ekrem Kuzgun, İstanbul'un önemli yeraltı isimlerinden biri olarak tanınıyor. Fişek Ekrem lakaplı suç örgütü lideri daha geçen yıl adliye çıkışında basının önünde savcı ve hakimi tehdit etmiş, bugünlerin sinyalini o zaman vermişti.
Atilla,
Ne lan bunlar?
Müsteşar Bey'in korumaları amirim.
Onu ben de görüyorum oğlum. Emniyet müdürü ne diyor belirsiz bir yere görüşmeye çağırıyor. İşin içinde müsteşar da var. Ne dönüyor lan burada? Neresi oğlum burası?
Buyurun amirim, sizi bekliyorlar.
Komiserim, savcı beyin lojmanına saldıranlar iki kişiymiş. Yaya olarak kaçmışlar.
Mobesseler?
Bakılıyor kaçış istikametlerine doğru.
Bu kadar vakit kimse alamadıysa mahalleye kaçmışlardır oğlum onlar.
Siz o mahalleye giren ekipte miydiniz daha önce?
Yani Meto panzerle, helikopterlerle girildi o mahalleye. Benlik bir durum değildi. Efendim amirim?
Birazdan sana bir konum atacağım. Hemen oraya gel.
Hayırdır?
Herife bak hala hayırdır diyor ya. Gel.
Yürü Meto, yürü gidiyoruz yürü.
Emniyete mi?
Yok be oğlum, bilinmeyen bir yere konum atacakmış şimdi amir. Konuştun mu o Volkan'la? Ne yapıyormuş M K C?
Konuştum komiserim. Şimdi buluşmuşlar. Hakim Bey'in aracın kurşunlandığı yere doğru gidiyorlarmış.
Ne işleri var oğlum onların orada? Ekrem işi bizde.
Ben de öyle dedim de Hakim Bey'in aracı bizim yakada kurşunlandı. İş bizi de ilgilendirir dediler.
Ulan sabahtan beri kafam rahat çalışıyorum şu M K C'siz. Vallahi billahi ya. Kardeşim Ekrem işi onlardaysa onlarda, bizdeyse bizde. Kimse karışmayacak o kadar.
Doğru komiserim.
Amirim.
M K C, sana birazdan bir konum atacağım, hemen oraya gel.
Ya amirim sizin için istifa etti dediler de öyle bir şey yok değil mi?
Oğlum, ben sana ne dedim? Gel dedim. Ben sana gel deyince ne diyeceksin? Emredersin amirim diyeceksin. Boş konuşma, gel.
Bu adam niye çağırıyor beni ya?
Yani komiserim valla daha önceki çağrışında yani pek de hayırlı şeyler olmamıştı.
Kişisel takvimimden silmek istediğim bir gün. <laughs> Allah ağzına hayır aç Volkan. Hem deniz kızı dosyası hem Barca. Of, of.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.